Babanın ruhunun selameti çıkacağı gün bugündür oğul. Kanı alma vakti gelmiştir.
Ya benim düğün?
Önce hıyartonun kanı, sonra Cano'nun nikahı.
Yo, önce kanı alırsam sonra mapushane. Yahu aney, ağzın ne söylüyor? Niye vuram yoksulu ya? Zaten damda bütün ciğerleri çürümüş, bugün yarın geberir. Ben niye vuram? Buna dama girem, orada geberem. Sende vicdan yok mu hiç? Ben evlenmek isteyem.
Vicdanına sıçratma ulan! Vurmazsan analık hakkımı helal etmem sana.
Boş ver be aney.
Boş ver ne demek ulan gavat? Vur al kanını, yoksa bu düğün olmaz. 500 yıllık töremizi bu gıçı kırık davar ogli bozmaya kalkıyor. Vurmazsan o puşt hıyartoyu yaşatmayayım seni bu köyde. Hadi git yıkıl karşımdan.
Babasının kanını yerde koyan bir hırboya verecek kızımız yoktur. Kanını almadan bu eve adımını atma.
Allah Allah! Ya millet Alaman markı diye göbek atıyor, bu moruk kafama atıyor. Manyak mıdır nedir? Görürsün canım, bütün millet bizi karşısına almış evlenmemizi istemiyorlar. Eğer istisen hemen kaçarık canım.
Yiğitliğin hangi kitabında yazıyor kanını yerde koymak Memo? Benim davarom daha mı az yiğittir Ayşo'nun hıyartosundan ha?
Onu bilmem. Ama bildiğim herif 3 güne varmaz veremden ölür. Ben öldürsem adam yerine koyup 15-20 yıl verirler. Allah'tan reva mı canım? O kadar bekler misin beni?
Bütün ömrümce beklerim seni. Tek vur onu. Başımız eğik olmasın Memo.
Son sözün bu mu canım?
He, budur Memo.
Gel de çık işin içinden. Selamün aleyküm. Nasılsın kurban? İyisiniz ya. Ya siz?
Hadi ulan!
Aa, bana bir çay.
Çay yoktur.
O halde bir kayfe.
Kahve hiç yoktur.
İyi o zaman ver bir ayran.
Ayran bitmiştir.
Uy, kız yeter, 5 dakika ara verelim.
Ulan son saatin gelmiştir hıyarto Sülo. 36 saattir müsaade etmişim avradınla helalleşesin diye. Yetmedi mi?
Anne, kim ula bu?
Uy, Memo.
Çık meydana ula! Çıkmazsan ben girerim eve, p***oli!
Gitme Sülo!
Oy.
O itin ürümesine kulak asma!
Yeter ulan karı! Benim Memo gebertmese sen geberteceksin zaten. Ulan elim kurudu be!
19 yıldır rahat yüzü görmemişim. Elime erkek eli değmemiştir. Ömrüm seni beklemekle geçiyor. Bir yandan yokluk, bir yandan aga sulanıyor.
Aga mı sulanır?
Vallahi!
Vay eşyol eşek vay!
Rahat yüzü görmemişim Sülo. Bütün köy sıraya girmiş senin ölmeni bekliyor.
Hele bir Sülo'yu vursun arkasından düğün. Köyümüz şenlenecektir ha!
Hıyarto çıkmaz!
Çıkmazsa Davaro eve girer.
Giremez, hanaya tecavüz olur. İdama kadar yolu vardır.
Girer!
Giremez!
Varsa var mısın?
Varım!
Bir kilo buğdayı ver!
Ula Dürzi! Bak sayayım ha! Ondan geriye doğru. Çıkmazsan kapına dayanırım. 10, 9, 9, neydi ulan?
8,
8, 7, 6,
Oy. Ula şimdi durup dururken pok yoluna kurban gitmeyek. Ne yapsak yahu?
Ne bileyim ben?
5,
5, 4, 3, 2, 1!
4, 3, 2, 1!
Burada ya, burada! Ne var? Ne istersen lo?
Çık dışarı!
Sırası mı lan? Görmür müsün sen? İşim var.
Ne zaman bitecek bu iş? 36 saattir bekliyor.
Kaç senedir mahpustayım anca. Kovalayan mı var?
Hele çık ula, uzatma.
Gelirim.
Dur Sülo! Sülom dur! Dur Sülom! Ay, gitme Sülom!
Çekil lan karı!
Ah, ne olur Sülom gitme, erim! Ah, seni yakacaklar!
Ne söyle?
Yürü gidik.
Nereye?
Babamı vurduğun hıyar tarlasına.
Ne yapacağız orada?
Hıyar soyup yiyecek. Yürü lan, vuracağım seni.
Artık vuracak. Babasının vurulduğu yere gideyim Memo.
Ya vurmayacaksa boşuna gitmeyek ha.
Vurmazsa ağzına ederiz.
Çok mu kötüsün ya?
Allah kurban, ölürüm ben neredeyse.
Gel su iç biraz, gel.
Sağ ol.
Dikkat et. Ula ben vurmadan ölme ha.
Su gibi aziz ol. Allah uzun ömür versin.
Sana da Sülo. İstersen bir de abdest al ki cenabet gitmeyesin öbür dünyaya.
Yok yok, istemem.
Öyleyse su iç, açılırsın. Tıkandın mı? Dur sırtına vurayım.
Oh! Ay!
Öyle, ne oldu la?
Güzel.
Gel.
Sayende abdest aldık ha.
Ya sen bu halde nasıl şey yaptın?
Canım benimkine de yapmak mı denir? <laughs>
Hadi, yolumuz az kaldı. Yürü gidiyoruz.